Merhaba arkadaşlar, ben To Gamer'dan Burak. Bugün sizlerle birlikte e, Six Guns, Six, Six Guns oynayacağız. Hem ilk izlenim hem de birinci bölüm kıvamında olacak. Kısa olacak biraz, H D olacak. Şu H D'yle bak ya. E, neden böyle çekiyorum? Bu seksi parmaklarımı görün diye. Şaka şaka. E, on ikinci seviyem bu arada, altmış beş canım kaldı. Neden böyle çekiyorum? Mobizen'de sorun oldu. Mobizen'de sadece Minecraft gelecek. O da arada sırada kastığı için. Ama bakın bununla hiç kasmıyor. Ve daha güzel. Ve daha H D. Evet, yarışacağız. Ha, koşuyor muyuz da? Şunları da bırak. Koş koş koş, vur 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 vur. Üf. Yeni atım ile yarış. Bu maviyi vurunca ne oluyor? Artı on beş oluyor. Hmm. Yeni atım ile süper yarış. Yeni at ile yarış ya. Şuna bak, yeni at. Bunu da yeni aldım. Beyazdı zaten. Bu da üç yüz elli lira. üç yüz elli altın lira demeyeyim. Türkler yapmadım. Oğlum koş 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 koş. Salla gitsin. Salla gitsin, salla gitsin. Evet. Birinci vazife tamamlandı. Güzel. Şimdi değil. Evet. Güzel. Şimdi buradan ana menü, aha, seçenekler, dükkan. <laughs> Şaşırdım, dur. Heh. Şuradan geri, geri git. Evet arkadaşlar, arada sırada böyle kaydırıyorum. Bir dahakine kaydırmayacağım. Niye kay kaydım ki? Eğer çantasına bakıyoruz. Kristal maya kafatası var. Anti vampir tonik iksiri var. Ee, tanrı tavuk totemi var. Bu mermi falan var.
Böyle dükkan diyelim. Dükkandan bir şeyler bakalım ya. Mükafat falan bunlar tırt geç. Evet. Tamam. Şöyle. Bunlar mı sadece lan? Oğlum karnım guruldadı lan. Acıktım lan hemen. Bu ne la? O şapka mı lan? Kovboy şapkası dediğin öyle mi olur lan? Bu. Alsak mı? Alsak mı? Silah Allah alalım ya. Tamam almayalım. <laughs> Pahalıymış lan. Ne? on sekizinci seviye. Bunu yükselt. Çüş. Evet tamam. Daha çok mermi kaldıracak bundan sonra. Güzel. Ay. Tamam tamam. Heh. Şuradan mermimizi de alalım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Güzel yolumuza. Ben çok oynattım bugün ya. Video çok kötü olacak. Ama H D olacak. H D. H D. H D. Oo, at buraya girmiyor. Organ geçişi. O zaman geber. Başkaları geberteceğine biz öldürelim. İşte atı severim. Yerim. Çünkü ben korsanım. Bu ses oyundan çıktı. Biliyorsunuz değil mi? Onu yapan domuzdan çıkmış. Evet dur. Evet diyelim. Evet arkadaşlar. Neyse bu bölümlükte bu kadar. İlk izleyelim. Birinci bölüm karışımı olacak. Şu geçidi de geçelim. Ee, o bayağı bura kaliteli. Kaliteli mekan. Güzel.
Evet arkadaşlar, bu ilk bölümde, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bir dahaki bölümde artık bunu oynatmayacağım böyle böyle. Bir dahaki bölümde daha düz bir şekilde duracak. Ama bugün oynattım, çok değdim bir yerlere. Ee, ayrıca arkadaşlar uzun olacak. Görüşmek üzere. Bay bay. Oley. Oley. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Abone olun, daha daha önemli o. Evet hadi görüşürüz, bay bay. Şöyle bir atıma bakayım ya. Görüşürüz dedim de şöyle bir atımın şekil şukulluğuna bakayım bak. Bak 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 bak. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.